Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere evlerimizde pratik ve güzel bir lahana sarması nasıl yapılır? Bunu anlatacağız, bunu pişireceğiz. Sizler de yaptığınız zaman gerçekten ne kadar kolay ve güzel bir lahana sarması olduğuna şahit olacaksınız. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Lahana sarmamıza ilk başta arkadaşlar parçalamakla başlayacağız. Lahanamızı şekilde görüldüğü gibi parçalarsak arkadaşlar hem haşlar iken hem de sarar iken çok basit ve pratik bir şekilde sarıldığına şahit olacaksınız. Şekilde görüldüğü gibi ister dört parçaya isterseniz de altı parçaya bölebilirsiniz ama bizler dört parçaya böldük. Bu şekilde parçalama işlemi bittikten sonra ocağımızın üzerine bir tencere içerisine sıcak su katıp kaynamasını bekleyip içerisine bir miktar tuz da attıktan sonra kaynamış olan suyun içerisine lahanalarımızı yavaş yavaş ilave edip kaynamasını beklemek. Kaynayan lahanalarımızı bir kevgir yardımıyla hafiften bastırıp iyice pişmesini sağlamak lazım. Çok aşırı da kaynatmamamız lazım arkadaşlar. üç ile dört dakika arasında haşlanması yeterlidir. Elimizle hafiften bir kontrol ettikten sonra çok fazla pişmeden bunları çıkarmamız lazım. Çıkardığımız lahanaları ayrı bir süzgeçte sularının akmasını ve soğumasını beklemek. Çok aşırı da soğumadan bu işlemi bitirmemiz lazım. Lahanalarımızın hepsini bu şekilde haşladıktan sonra öbür işleme, yani lahanamızın içini hazırlamaya geçiyoruz. Bir robotun içerisine arkadaşlar sarımsak ve soğanlarımızı ilave ettikten sonra bunları iyice bir ufaltmamız lazım. Bir yandan da domateslerimizi küçük küçük doğradıktan sonra çekmiş olduğumuz soğan ve sarımsağı bir leğenin içerisine katıp ayrıyeten pirincimizi iyice yıkadıktan sonra domatesi ve soğanın üzerine az bir şey biber salçası, bir kaşık da domates salçası ilave ettikten sonra pirincimizi ilave ediyoruz. Bunun üzerine isterseniz kıyma katabilirsiniz, isterseniz kıymasız da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bunun üzerine bir yemek kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı kimyon, kuru nane bir kaşık. Eğer elinizde taze nane varsa taze nane de katarsanız çok güzel olur. Ayrıyeten içerisine çok az bir şey ayçiçek yağı ve kullanabileceğiniz tuzunuzu ilave ettikten sonra eğer kıyma kullanmıyorsanız arkadaşlar, varsa elinize tavuk suyu bulyonu da katabilirsiniz. Ayrıyeten bir lezzet veriyor. En son doğramış olduğumuz maydanozları da ilave ettikten sonra sıra kesme ve sarma işlemine geldi. Şekilde görüktüğü gibi arkadaşlar az bir şey içimize alaraktan haşlamış olduğumuz lahana, lahanaları güzel bir şekilde gelişi güzel sarıyoruz. Bu şekilde kesmemizin en büyük avantajı çok güzel bir şekilde sarılıyor olması arkadaşlar. Diğer şekilde sarıldığı zaman çok çok parçalanabiliyor ama bu şekilde kesim yapıldıktan sonra lahananız zayi olmaz. Hepsini bu şekilde sardıktan sonra geride kalan parçalanmış ve köklerinden kalmış olan lahanalarımızı tenceremizin dibine kattıktan sonra üzerine sarmış olduğumuz lahanalarımızı yavaş yavaş tenceremize ilave ediyoruz. Düzgün bir şekilde katar isek kaynama esnasında dağılma yapmayacaktır. Bizler burada bir tane büyük lahanadan sarma yaptık. Sizler de lahananızın küçüklüğü büyüklüğüne göre içinizi hazırlarsanız güzel bir sonuç elde etmiş olursunuz. Tenceremize yerleştirdiğimiz lahana sarmalarını bir kenarda beklettikten sonra içerisine katacağımız sosu hazırlıyoruz arkadaşlar. Çok az bir şey ayçiçek yağı tencereye kattıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salçayı kavurur. İyice kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı kuru nane ilave ettik. Üzerine sıcak suyumuzu kattıktan sonra güzel bir şekilde kaynadıktan sonra yavaş bir şekilde lahanalarımızın üzerine ağırlık olsun diye bir tane porselen tabak yerleştirdik ve sosumuzu ilave ettik.
Sizler de bu şekilde yaparsanız lahanalarınız kaynadığı zaman dağılmayacaktır, yerinde oynamayacaktır arkadaşlar. Hafiften tencerenizi sallarsanız dökmüş olduğunuz soslar lahanalarınızın bütün her tarafını kaplayacaktır. Boşlukların içerisine yerleşecektir. Bu şekilde olduktan sonra kapağını kapatıp kısık bir şekilde kaynamasını bekliyoruz. Şekilde görüldüğü gibi kısık bir şekilde yavaş yavaş kaynarsa bu sefer kontrol etmemiz lazım. Arada sırada lahanalarımız pişip pişmediğine bakmamız lazım. Pişip pişmediğini nasıl anlayacağız arkadaşlar? Çatalımızın arka tarafını, yani sivri olmayan tarafını batırırsak, eğer çatalımız rahatlık ile lahanaların ve sarmaların içerisine giriyorsa demek ki lahanalarımız pişmiştir. Çok aşırı kaynatırsak dağılmaya neden olur. Az da pişirirsek arkadaşlar çiğ kalmış olur. Lahanalarımız pişti. Şekilde görüldüğü gibi bizler servis tabağına aldık. En sonunda da arkadaşlar üzerine tereyağı ve pul biberi kızartıp servis yaparken üzerine döktük. Çok güzel bir lezzet ve görüntü oluşuyor. Sizler de yaparsanız ne kadar güzel olduğuna şahit olacaksınız. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sevindirirsiniz bizleri. Bir dahaki güzel tarifte görüşmek üzere. Yapanların eline sağlık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.